Dolayısıyla Peacemaker'a getirilen nerfler de bunlar. Beyler bayanlar selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Sürpriz ve habersiz şekilde yeni yama notları düştü 6 Mart tarihinde. Biz de bunları inceleyelim dedik. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu yamalar ve bu değişiklikler yani metayı oldukça büyük derecede değiştirebilecek ölçüde. Yine de lafı uzatmayalım. Haydi hemen videoya geçelim. Şimdi değişikliklerin ne olduğunu göstermeye başlamadan önce şunu diyelim. Gelen değişikliklerin çoğu, hatta neredeyse tamamı nerf şeklinde ve ilk nerf yiyen karakterimiz Johnny Cage. Johnny Cage'in ilk nerf yiyen hareketi D1 hareketi, gördüğünüz üzere artık 7 frame. Eskiden 6 frame'di bu ve bu aslında şöyle bir olaya yol açıyordu. Oyunda normalde punishlenmeyecek hareketler Johnny Cage'in D1'i sayesinde punishlenebiliyordu 6 frame olduğu için. Çünkü oyundaki çoğu karakter 7 frame'lik bir D1'e sahipti. Yani 7 frame'le D1'ine başlıyordu. Böylece Johnny Cage, yani Johnny Cage'in D1'e biraz yavaşlatılarak, sonda söyleyeceğimi şimdi söyleyeyim. Aslında Johnny Cage'in baskısı biraz azaldı. Şimdi Johnny Cage'e gelen ikinci nerf ise 1-1. Yine gördüğünüz üzere bu blok avantajı kısmında 1-1 artık, yani yine artık demeyeyim, yine plus ama artı 3 değil artı 1. Yani yine plus bir şey fark etmiyor diyeceksiniz. Aslında fark ediyor. Rakip daha fazla sarsılmıyor, yani sarsılmıyor bloktan sonra. Hani dolayısıyla bu da Johnny Cage'in baskısını düşünüyor. Baskısını büyük ölçüde de demeyeyim aslında da düşürüyor diyeyim. Dolayısıyla artı 1 ile artı 3 arasında fark var. Yani sözün özü Johnny Cage eski baskısına sahip değil. Sırada ise Kenshi var. Kenji'nin Sento'su da nerf yemiş bir halde. Şöyle ki artık Sento ile yaptığınız vuruşlarda chip hasarı, yani guardda yediğiniz hasar oldukça düştü. Gördüğünüz üzere. Dolayısıyla Kenshi Sento'suyla adamı guardda sıkıştırdığı zaman eskisi kadar götürmüyor. Gördüğünüz üzere bütün Sento süresi boyunca hani az buçuk bir vurmaya çalıştım. Yukarıda Reptile'ın enerji barını görüyorsunuz. Eskisi kadar fazla gitmemiş bir vaziyette. Kenshi'ye gelen nerf bu. Raiden'a gelince Raiden da Kenshi gibi muamele gördü. Raiden da nerf yedi. Raiden'ın aşağı geri 3 hareketi, yani bu Lightning Cage falan diyorlar işte yani bu harekete. Bunun da chip hasarı düşürüldü. Gerekse Amplify'lısında gerekse normalinde. Dolayısıyla artık daha az chip hasarı veriyor.
Gördüğünüz üzere Raiden'daki değişiklik de bu. Daha doğrusu Raiden'daki nerf bu diyelim. Peacemaker'a gelince Peacemaker'da da iki tane değişiklik var ki bunların bir tanesi nerf. Aslında bu nerf olmakla birlikte aynı zamanda bir bug düzeltmesi ki ben bunu hani Peacemaker çıktığından beri söylüyordum bunun kesinlikle bir bug olduğunu. Şimdi şu hareketle ilgili bir bug düzeltmesi yapıldı. Bu Peacemaker'ın tabancası ile ilgili olarak ambush cameo kullandığınızda burada combo hasarı artıyor. Combo hasarı artıyordu demeyeyim, pardon, düzeltiyorum. Burada ambush cameo kullandığınızda bir komboya girebiliyordunuz. O da şöyle. Olmadı bir daha. Olmadı bir daha. Yapamıyoruz bir daha. Yani bu normalde bir combo oluyordu. Ama artık olmuyor. Dolayısıyla buradaki bug'ı ortadan kaldırdılar. Böylece Peacemaker nerflendi. O da şöyle bir sonuç doğurdu. Yani artık ucuza ve bedavaya %50'lik combo çıkarma gibi bir konu söz konusu değil. Peacemaker'a getirilen ikinci değişiklik ki aslında bu da bir nevi bir nerf denilebilir. Peacemaker'ın bu Eagle ile ilgili hareketleri, yani aşağı ileri 4 ve aşağı geri 4. Onlar da şöyle, bu aşağı ileri 4 yaptığınızda bunun tekrardan şarj olması yine bu diğer hareket gibi 3 saniye olarak eşitlendi diyeyim. Bak yani bunu da size şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Gördüğünüz üzere 3 saniyede doluyor. Aynen diğer şey projectile olarak kullandığı Eagle hareketi gibi. Onu da göstereyim. 1, 2, 3. Gördüğünüz üzere. Dolayısıyla Peacemaker'a getirilen nerfler de bunlar. Artık cameo'lara geldik ve iki cameo'da nerf söz konusu. Bunlardan ilki Kung Lao. Kung Lao'nun nerf getirilen hareketi ise şu. Bu Buzzsaw, yani Kung Lao'nun şapka hareketi. Şimdi bunun normal kullanılışında herhangi bir problem yok. Yani normal şapkayı kullandığınızda tamam. Yine aşağı yukarı aynı sürede doluyor. Bunda herhangi bir problem yok. Ancak basılı tuttuğunuzda, yani bunu bir setup olarak kullandığınızda ve hani bununla ilgili bir combo setup, yani ne yapacaksanız artık yukarıda gördüğünüz üzere çok çok daha geç doluyor cameo barı Kung Lao'nun. Hatta bir bakalım ne kadar zamanda doluyormuş. Bir tamamını harcayalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14 saniye. Yani tekrar bir şapka kullanmanız için veya cameo bar'ın yarısını kullanmanız için 7 saniyeye ihtiyaç var artık. Matematik biliyoruz Allah'a şükür. Toplamda da 14 saniye oluyor. Dolayısıyla Kung Lao'ya getirilen nerf bu. Artık şapkayı beklettiğinizde, ertelediğinizde çok daha geç şarj oluyor. Cameo'lardan ikinci nerf yeni ise Stryker ve Stryker'ın nerf yiyen hareketi geri cameo. Yani bu alçaktan attığı bomba. Low grenade toss hareketi. Şimdi açıklamaya göre şöyle bir şey var. Stryker'ın ileri bombasıyla geri bombasının zamanını eşitlendi. O da şu demek aslında. Artık yani bu alçaktan atılan bomba, yani geri cameo tuşu ileri cameo tuşu gibi bir sürede şarj oluyor tekrardan ki görüyorsunuz yukarıda Stryker'ın cameo barında. Bakın hala dolmaya devam ediyor. Bu da şöyle bir sonuç doğurdu. Artık böyle Stryker'ın bombalarını spamleme gibi bir durum söz konusu değil. Ama yine de bir bakalım kaç saniyede doluyormuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 20, 21 diyelim. Gördüğünüz üzere artık Stryker'da eskisi gibi bir cameo değil. Yani S tier olmaktan çıktı denilebilir. Hatta belki bayağı bile düştü gözden diyelim. Stryker'a getirilen yenilik de bu. Daha doğrusu ona da nerf diyelim. Beyler bayanlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kapatmadan önce bir iki kelam edelim müsaadenizle. Yeni meta hayırlı olsun. Gelen nerfler aslında hiç de fena değil. Fakat oyunun hala düzeltilecek yanları var. Kötü bir taraf olarak şöyle bir şey de ekleyelim tabi. Dediğimiz gibi yeni meta hayırlı olsun. Çünkü artık cameo'larda yeni meta Kano olacak. Çünkü ona hiç dokunulmadı. Artık bakalım, bekleyip göreceğiz. Bunun dışında kanala abone olursanız ve videoyu da beğenirseniz ve hatta yorumları da patlatırsanız çok makbule geçer. Bu seferlik video böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Haydi hoşça kalın.